Merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt sekiz Airborne'la karşınızdayım. İsteyim. Bir turluk bir yarış oynayacağım. üç yüz altmış bir yıldızımız var. dört yüz yıldız istiyor. Diyor yedi, yedinci sezona. Lamborghini Urus Barcelona Klasik oynayacağız. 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 Ama biz sarı renk yapalım. Bayağı bir yakışıyor Lamborghini Urus'a. beş tane uçuş süresi beşte takla istiyor. Alt tarafta takla bölgesi var. Barcelona'da yarışacağız. İspanya'dayız. Dayız ve başladık. Şu Lamborghini Urus'ları patlatayım da içim rahatlasın. Ah, biraz yavaş başladık. Hayır, hepsi Urus. Hepsi Urus tabi. Uçuş süresi yapalım. Hı. Bakalım beş takla yapabilecek miyim? bir uçuş süresi yaptık. Neyse. Neyse devam ediyoruz. Diyoruz. Devam ediyoruz. Seni bir patlatayım. Seni de patlatayım. Yalnız iki turmuş baba bu. Bu devam ediyorum. Allah'ım siz yavaş. elli saniyede nereye geldik? Seni bir patlatayım ya. Allah gibi bana çarpıyordu. Çarpıyordu var ya. iki yüz kırk. Ah. Sen gel. Gel buraya. İşte bu. Şu sanki ortada takla yeri vardı sanki. Ki şu ortada. Allah enkaz oldum ya. Birincisi bana farkı açtı. Hepsi geçti beni. Bakın. Bakın baba. Vallahi kızmaya başladım. Ladım, vallahi kızmaya başladım. Takla atacağım. İki. Üç. Seni de patlatayım. Hı. İkinci tur. Evet. Birinci turu birinci bitirdik. Şimdi ikinci turda. Turda. Da final turu. Dur bakalım ne olacak. Olacak. Allah, orayı kaçırdım. Kaçırdım.
Dört. Beş. Altı. Ne yaptık öyle ya biz? Kumsalda yarışıyoruz. Kumsalda kimse yok. Kumsalda yarışmaya geldik. Dik bakalım ilk önce kim çıkacak? Ben mi çıkacağım acaba? Evet, ben çıktım. Çıktım ilk önce. İlk önce ve yaptık beş yüz bir dil. Daha kaydetme. Etme, bu kadar değil. Şu video bitsin. Ee, parayı kazanıp kayı yerden yeri gezince. Önce daha yarıştayım. Para kazandığında bile paylaşma, tamam mı? Mi ya? He? Yani şuradan bir eğlencesine takla atayım. Bir daha. O akıl payı yaptım. Mükemmel sürüş. <laughs> Oo, kaçı birler oldu göremedim. Şey, trafik yalan ve bitiriyorum. Gördüğünüz gibi on bir bin doksan dört para gelmiş. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın.